Ömrünü ilim yolculuğuna adayan bir isim. İslam kültürünün değerlerini nesilden nesile aktaran bir dil. Hayrettin Karaman. Beni bugünlere taşıyan bir şeyin ne olduğuna dair çocukluğumdan beri duyduğum o tarifsiz ve coşkun bilme merakıdır diyen İslam hukuku profesörü ve yazar Profesör Doktor Hayrettin Karaman 1934 yılında Çorum'da doğar. 1959'da Konya İmam Hatip Okulu'ndan, 1963'te ise İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nden mezun olur. İstanbul İmam Hatip Okulu'nda meslek dersleri öğretmenliği, İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nde fıkıh asistanlığı ve fıkıh öğretim üyeliği görevlerinin ardından 1971'de İzmir Yüksek İslam Enstitüsü'ne tayin edilir. 1975'te İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'ne dönüşünden sonra akademik çalışmalarını tamamlayarak sırasıyla doktor, doçent ve profesör unvanlarını alır.
Ben çocukluk ve gençliğimin babamla birlikte yaşadığım yıllarında kendisini daima üç biçimde gördüğümü hatırlıyorum. Bir, okurken, iki, yazarken, üç de bu biriktirdiklerini paylaşırken, anlatırken, sohbet ederken, konferans verirken ya da ders verirken.
Yarım asrı aşkın fikir ve meslek hayatı boyunca yurt içi ve yurt dışında binlerce konferans, seminer, panel, vaaz, hutbe, kurs, yazılı ve görsel medya faaliyetleri ve eğitim programında yer alarak eğitim, öğretim, tebliğ ve irşat faaliyetlerini sürdürür.
İmam Hatip okullarının ilk ders kitaplarını, Arapça ders kitaplarını yazmak suretiyle rahmetli Bekir Topaloğlu Hoca ile birlikte fıkıh usulü ve hadis usulü ders kitaplarını yazmak suretiyle çok kişiyi öğrenci olarak yetiştirdiği gibi, onlara hocalık yaptığı gibi bu kitaplar aracılığıyla da gıyabında çok kişinin de hocası olmuştur.
Aralarında bugünün tanınmış bilim ve fikir adamları olan binlerce öğrenci yetiştirir. 2001-2004 yılları arasında Hollanda'da bulunan Avrupa Uluslararası İslam Üniversitesi'nde misafir öğretim üyesi olarak görev alır. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde İslam Hukuku Anabilim Dalı Başkanlığı ve Fakülte Kurulu üyeliği yapar. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi'nde meclis üyesi ve danışman olarak çalışır. İlim ve kültür dünyamıza sunduğu engin katkılarıyla Profesör Doktor Hayrettin Karaman, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü almaya hak kazanmıştır.
Kıymetli misafirler, bizim inancımızda alimler peygamberlerin varisleri olarak görülür. Medeniyetimizin köklü müktesebatını günümüzün birikimi ve imkanlarıyla harmanlayarak geleceğe taşıyanlar alimlerimizdir. Profesör Doktor Hayrettin Karaman, İslami ilimlerde derin vukufiyeti, hoşgörüsü, tevazu ve özgün eserleriyle tanınan işte böyle bir hocamızdır. Hayrettin Karaman hocamız sadece ilmi kimliğiyle değil, vesayete karşı dik duruşu ve mücadelesiyle de temayüz etmiş bir isimdir. Henüz akademisyenliğinin ilk yıllarında kaleme aldığı İslam Hukukunda İçtihat adlı teziyle adından çokça söz ettirmiş, İSAM'ın kurucuları arasında yer almış, çeşitli sivil toplum kuruluşlarında sorumluluk üstlenmiştir. Fil dişi kulesine hapsolmak yerine hayatın içinde bizzat var olan Müslümanların soru ve sorunlarına İslam fıkhından güncel çözüm yolları arayan, içtihat kapısını açık tutmak için canla başla çalışan hocamızın şöhreti ülkemiz sınırlarının ötesine geçmiştir. Türkiye'nin ilk İmam Hatip mezunlarından biri olarak İmam Hatip neslinin yetişmesinde de Hayrettin Karaman hocamızın çok büyük emeği vardır. Maruz kaldığı onca baskıya, haksızlığa, hadsizliğe rağmen halen gazete yazılarıyla, makaleleriyle, hikmet dolu sohbetleriyle gönül dünyamızı aydınlatan muhterem hocamıza Rabbimden sağlıklı, bereketli ömürler niyaz ediyorum. İlim Kültür Ödülünü takdim edeceğimiz Profesör Doktor Hayrettin Karaman hocamızı da tebrik ediyoruz. Özellikle de şahsen benim de hocam olması hasebiyle saygılarımı sunuyorum.
İlim kültür alanında ödül takdimi için Sayın Hayrettin Karaman'ı sahneye davet ediyoruz büyük alkışlarınızla.
Alkışlarınızla Sayın Hayrettin Karaman. Mimari alanında ödül takdimi için Sayın Hilmi Şenalp'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. 2022 Yılı Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nin sahipleri birbirinden değerli isimlere çok büyük alkışlarınızla efendim Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden ödüllerini aldılar. Kendilerini bir kez daha tebrik ediyoruz. Türkiye'miz için katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla yerlerine uğurluyoruz. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızı hem ödül alan birbirinden kıymetli isimleri, çünkü konserimiz olacak efendim ödül törenimizin bu kısmından sonra. Büyük alkışlarınızla.